Merhabalar canlarım. Ee, Joker Tarot Deresi sıfır kanalına hoş geldiniz. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün açılım ne yapacağım? Onun seninle ilgili düşünceleri ne durumda şu an? Onun seninle ilgili düşünceleri ne, ne durumda şu an? Aha da. Sana pek iyi davranmadığını gördüm. Sana hiç iyi davranmamış. Düzenbazın teki. Beceriksiz. Bak ben doğruları söylüyorum. Ne görüyorsam onu söylüyorum. Şimdi öveceğim duracağım olmayacak. Kötü diyeceğim olmayacak. Ben neyi varsa onu söylüyorum. Sana karşı kötü kötü niyetli davranmış, aldatıcı da olabilir. Yani seni yanıltmış da olabilir. Hayal kırıklığına uğramışsın. Ee, dürüstlüğünden yana problemler yaşamışsınız. Onun dürüst olmadığını düşünmüşsünüz ve anlaşıp kopmuşsunuz. Ee, şu an dinlenmede, yalnızlıkta, inzivada geri çekilmiş bir vaziyette. İş durgunluğu var şu sıralar. Kartlar diyor ki o boşuna bir kaynak e, israfı da olabilir. Tembellik yap, yapıyor sana doğru gelmekte. Sana zarar vermiş ya saldırganlık ya böyle sözel saldırganlık ya da gerçekten fiziksel saldırganlığı olmuş. Bir anda böyle öfke patlaması yaşamışsınız. Şu an dikkatle, dikkatini başka şeylerle dağıtıyor. Mesela hmm, bir işle, bir gezmeyle, bir tozmayla ya da oturmuş evde çekirdek çitliyor, maç izliyor. Yani böyle <laughs> şey de olabilir yani. Kendine güvenen bir kişiliği var. Çok otoriter, başarılı bir kişilik ama şu an senin tarafından dışlandığını hissediyor. Diyor ki ben seni çok özlüyorum. Ee, sana doğru yeni fikirlerle, yeni adımlarla yavaş yavaş, ilmik ilmik geleceğim. Gücümü, cesaretimi toplayıp güç kartında onu söylüyor. Güç kartı gördünüz mü? Güç kartı. sekiz vadesinde. Bakalım gelecek mi? Şu an daralıyorum diyor. Üstüme bazen çok geliyorsun. Kıskanıyorsun beni. Ya da seni belki de ulaşılmayan hedef olarak görüyor. Sen onu reddetmişsin. Çünkü maddiyata ve cinselliğe düşkün bir insan. Kendini kısıtlanmış hissediyor. Güçsüz hissediyor. Umudu kaybolmuş bir vaziyette duruyor. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Beni izleyenlerin hayatındaki erkekse ikizler burcu, kadınsa ikizler burcudur. Yani o kişi ikizler burcu olabilir. Rekabet ve azimle, cesaretli bir şekilde gelmek istiyorum ama güvenemiyorum. Beni reddedersin diye güvenemiyorum. Korkuyorum diyor.
Ee, tembel. Şu an ona verilen fırsatları reddetmiş bir durumda. Görüyor musun? Görüyorsun. Reddetmiş bir durumda. Yani fırsatlar, sen onun için bir fırsat idin ama o böyle erteliyor. Yarın ararım. Öbür gün durgunluk var içinde birazdan. Karışıklık var seçim karşısında. Gitsem mi, gitmesem mi, dönsem mi, dönmesem mi? Aslında çok para odaklı şu an. Para kaybı yaşadığı için. Yani parasal sıkıntıları olduğu için hmm, biraz duyarsız bir insan bu ya. Çok böyle duyarsız bir insan. Ama otoriter. Umursamaz, vurdum duymaz, aramaz, sormaz. Sen ara beni kafasında. Sen onu affedeceksin. Mücadele edip e, sana doğru yol al- alacak ama erteliyor. Çünkü sana öyle bir kötü davranmış ki e, toparlayamıyor. Nasıl toparlayacağım diyor. Dönersem ne yapacak? Beni reddeder mi? Ama güneş kartı çıktı bakın. Güneş kartında ne diyor? Güneş kartı gördünüz mü? Güneş kartında. Güneş kartında diyor ki bir aydınlanma olacak, sana doğru yol alacak. Sadece şu an kendini hapsedilmiş, kapana kısılmış hissettiği için adım atamıyor. Vadeyi söylüyorum. on dokuz saat, on dokuz gün, on dokuz hafta içerisinde ve on dokuz ay içerisinde sana geri dönecek bu adam. Maddi mutluluk ve şansı, şu an maddi sıkıntıları var ya, yoksulluk kartı da aslında bu yanındaki. Bunun yanındaki bu, bunun yanındaki bu yoksulluk kartı. Aksilikler sürekli peşinde. Ama onlar bitecek. on dokuz vadesinde o da refaha erecek ve maddi mutluluk yakalayıp şanslı evlilik de gözüküyor size doğru. Evet, bir şeyleri kutlayacaksınız, görüyor musunuz? Bir şeyleri kutlama kartı çıktı. Şimdi size destek kartlarından bir şeylere bakıyorum. Aklınızdaki kişi geri dönecek mi? Ne düşünüyor? Bakalım. Hmm. Ben diyor kalpten sevmek istiyorum ama o bir ka- bana karşı çok kötü davrandığı için ya da aramız sürekli kötü olduğu için umudum kayboluyor. Karanlıkla mücadele ediyormuşum gibi hissediyorum. Ama diyor içsel bilgeliğimi yakalayıp umutlu bir şekilde geleceğim. Umutlu bir şekilde geleceğim. Aydınlanacağız birlikte. Size aynı, aynı empati yoksunu bu adam. Narsist olabilir. Hayattan ders almamış bir kişilik. Şu an iç huzurunu, dinginliğini e, dinliyor o. Bir denge yakalıyor kendisinde. Açık iletişime geçecek, anlaşacaksınız ve kendini doğru şekilde ifade ederek size doğru yol alıyor.
Peki mutlu olacak mı beni izleyenler? Uyanacağım diyor. Manevi uyanış yaşayıp bir şeylere farkındalık yanacak ve geleceğim diyor. Hedeflere ulaşma. Yani siz hedeflisiniz ya, size başarılı bir şekilde hedeflere ulaş, size ulaşacak. Yani hedefi sizsiniz ya. Hedeflere uza-, ulaşıp odakla, odağında sizsiniz şu an. Odağı sizde onun. Bu kadar canlarım benim. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benim canlı yayınlarım her akşam oluyor. Bugün internet sıkıntım olduğu için, çekmediği için yayın açamıyorum. O yüzden video paylaşayım dedim. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.